Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mucit Dede ve Torunlarının Fikir Fabrikası'nın kitaplarını inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz kitapçığımız dördüncü kitapçık Böcek Oteli. Şimdi içerisine bakalım, içerisinde neler varmış. İlk sayfasında arkadaşlar içerik bölümümüz bulunmakta. Şu şekilde devam edelim. Ee, bu kitapçığımızda bizi vücudumuzun bölümleri karşılamakta. Organlarımız bulunmakta görmüş olduğunuz üzere. Şöyle devam ediyorum. Ee, iç organlarımızın görevlerinden ve sağlığımızdan, sağlığımızı nasıl korumamız gerektiğinden, temizlikten bahsedilmekte bu kitapta arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. İskelet yapımız. Şöyle hızlı hızlı geçtiğimizde beş duyu organımız var arkadaşlar. Ee, burada birbirinden farklı, e, toplamda dört tane farklı şeklimiz, dört tane şeklimiz verilmiş. Bunlardan farklı olanları bulmanız istenmekte. Devam ediyoruz. Burada mikroplar hakkında bir e, çizgi çalışmamız var arkadaşlar. Kenarlarından, çizgilerin üzerlerinden giderek şekilleri tamamlamanız istenmekte. Bu tarafta da diş sağlığı hakkında bilgi verilmekte arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı ilerlediğimizde bu kitapçığımızda arkadaşlar turuncu rengini öğreniyoruz. Burada yine Böcek Oteli projesi var arkadaşlar bu tarafta. Böcek Oteli kitapçığımızın e, okumasını izlemediyseniz sağ üst taraftan kitabın seslendirmesini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimiz zaman burada yedi rakamını öğreniyoruz. Burada bir çizgi çalışmamız bulunmakta. E, hapşırırken ve öksürürken ağzımızı mendil ya da elimizle mutlaka kapatmalıyız. Bunun için e, elimizi kullandığımızda da ellerimizi hemen yıkamalıyız. Mendille, elle ya da dirsekle e, ağzımızı kapatmamız gerekmekte. E, Burada görmüş olduğunuz üzere çizgi çalışmaları bulunmakta. Çizgi çalışmalarıyla beraber mikropları çocuğumuza ya götüreceğiz ya da çocuğumuzdan mikropları uzaklaştırmamız istenmekte. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar tırnak, kulak ve burun bakım temizliğimiz bulunmakta. E, bu tarafta ise geometrik şekillerimizden dikdörtgeni öğreniyoruz. Şöyle devam ediyorum. E, sudokumuz var arkadaşlar. Buradaki şekillerle sudoku. E, sudokunun mantığı nedir? Sıra ve sütunlarda her cisimden ya da sayıdan sadece bir tane olması demektir. Şöyle devam ediyoruz. Kare, daire, dikdörtgen. E, baktığımız zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? Üçgen. Üçgeni buraya gel getirdiğimiz zaman üçgen, dikdörtgen, daire, kare. Sıra ve sütunda sadece bir tane aynısından olması lazım. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada arkadaşlar taze ve bayat e, meyve ve sebzelerimiz bulunmakta. Yani yiyeceklerimiz. E, tazeleri bu tarafta verilmekte. Bayatları yani çürümüş ve bayat tazeliğini korumayanlar ise bu tarafta verilmiş.
Şimdi burada ise arkadaşlar yine e, sağlıkla ilgili e, araç ve gereçlerimiz bulunmakta ve hasta olmamak için neler yapabiliriz bunları düşünüp anlatmanız istenmekte. Doktor aletlerini bulup çember içine almanız istenmekte. Mesela bunlardan hangisi doktor aletidir? Steteskop. Sonra işte enjektör, ilaç, büyüteç gibi arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz üzere. Ee, burada şişman, zayıf, temiz, kirli e, objelerini öğreniyoruz. Aşağı tarafta temiz, kirli. Yukarıda ise zayıf ve şişman. E, kedilere, e, kedileri balıklara götürmeniz istenmekte. E, kedilerden hangisi daha çok yemek yiyor, hangisi daha az yemek yiyor, onu ona göre götürmeniz gerekmekte arkadaşlar. Burada e, Yuvam Bozma diye bir hikayemiz var, dramamız var arkadaşlar. Bu dramayı canlandırabilirsiniz. Devam ediyoruz şöyle. Bu özgün düşünce arkadaşlar. E, saç bakım sağlığımız için önemlidir. Saçlarımızı düzenli olarak yıkamalı ve taramalıyız. Yukarıdaki arkadaşların saçları nasıl görünüyor olabilir? Yani saçlarına göre bir düşünce. Yani saçlarını sizin çizmeniz istenmekte. Burada bir çizgi çalışmamız bulunmakta arkadaşlar. Sabunumuz, havlumuz, şampuanımız, e, lifimiz ve suyumuz bulunmakta. Çocuklara e, gerekli olan malzemeleri çizgi çalışmalarını tamamlayarak götürmeniz istenmekte. Burada i sesini öğreniyoruz arkadaşlar. E, burada yine hayatımızdaki makineler, sağlık alanındaki makinelerin incelenmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Röntgen, kalp pili, ultrasyon ve e, M R cihazı arkadaşlar. Hangisini hangisi için kullanıyoruz onlar görülmekte. E, görüyorsunuz ki çocuğun parmağı kırılmış. Parmağı kırılan çocuğu röntgenle parmağının kırılıp kırılmadığını görebiliriz. Hamile olan bir anneyi ultrasyonla bebeğini görebiliriz. E, kalbi ağrıyan birinin kalp piline ihtiyacı olup olmadığını kalp pili kullanarak görebiliriz. M R cihazında ise beynimizin ya da vücudumuzun herhangi bir yerini daha e, daha fazla böyle iç özelliklerini görebileceğimiz şekilde e, bu makinayla görebiliriz. Yani e, bu ultra şey M R cihazı e, vücudumuzun daha sağlıklı ultrasyonunu çekmek diyebiliriz. Burada ölçme litre olarak gösterilmekte arkadaşlar. Yani sıvı e, sıvı objelerin, sıvı tükettiğimiz gıdaların ölçümünü litreyle yapmaktayız. Süt, su gibi ya da portakal suyu, meyve suyu gibi. Şimdi burada ise arkadaşlar farkı bulma bölümümüz bulunmakta. E, yedi tane farkımız var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz deniz canlılarının arasında iki resim arasındaki yedi farkı bulmanız istenmekte. Günlük hayattaki sembollerimiz var arkadaşlar. Bu sembolü inceleyip e, olmayanı yerleştirmeniz istenmekte. Şöyle baktığınız zaman bu kutucukta hangisi yok? Genel izleyici yok. Bu şiddet, bu artı yedi, bu olumsuz ögeler, işe, e, ölüm, olumsuz ögeler içinde barındırmak demek oluyor. Sıcak, soğuk, sert, yumuşak nedir? Onları öğreniyoruz burada. Burada kış mevsimi, e, kış, kış mevsiminin hikayeli çizimleri bulunmakta arkadaşlar. Kış mevsimi geldiğinde kar yağıyor. Kar işte karın şekilleri gösterilmekte. Burada bir kazak, burada şapka, e, burada bir papyonlu, burada bir e, bere takım atkı, e, burada eldiven, burada ise ayakkabı bulunmakta arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı geçtiğimizde sekiz rakamını da bu kitapçığımızda öğreniyoruz. Burada yine sayılarımız mevcut arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimizde burada bir masallı kodlamamız bulunmakta. Kodlamayı neye göre yapacağız? Ee, burada koyu renklerle yazılmış olan e, ibarelere göre siz kodlamanıza başlayacaksınız arkadaşlar. Nereden başlıyoruz? Tabii ki de karıncanın olduğu yerden başlayarak ilerlemeniz istenmekte. Ee, burada da nasıl olduğu gözükmekte. Yani doğru cevabı bu tarafta göstermekte. Ee, burada işitsel dikkatle ilgili bir hikayemiz bulunmakta arkadaşlar. Her bölümün kendine ait bir şiirimsi kısmı var. beş satırdan oluşan. Onları bulmanız istenmekte. Burada ise özgün boyamamız var arkadaşlar. Yukarıda bir elma şekli görüyorsunuz. Kareleri istediğiniz renkle boyayarak tamamlamanız istenmekte. Burada ise bir çizgi çalışmanız bulunmakta. Çizgi çalışmasının devamını yapmanız istenmekte. Şöyle hızlı hızlı geçeyim, geçiyorum. Burada bir örüntümüz var arkadaşlar. Örüntü nedir? Örüntü e, tekrar etmesi demektir. Sarı sarı, kırmızı sarı sarı ne gelmesi lazım? Kırmızı. Sarı sarı, kırmızı, sarı sarı, kırmızı şeklinde devam edeceksiniz. Burada ise arkadaşlar görsel dikkat bulunmakta. E, şurada görmüş olduğunuz resimleri hangileriyle yaptıysak eşleştirmeniz istenmekte. Aşağıda da var, yukarıda da var. E, Birbirleriyle eşleştirmeniz istenmekte. Sağlıklı ve sağlıksız yiyeceklerimiz bulunmakta arkadaşlar burada. Sağlıklıysa gülen yüz, sağlıksızsa üzgün yüzü boyamanız istenmekte. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir testimiz bulunmakta. Düşünmemize yarayan organımız hangisi ise tik resmi atmamız istenmekte. Görmemizi sağlayan duyu organımız hangisi ise çember içine almamız istenmekte. El iskeleti hangisi ise çarpı işaretini koymamız, sağlıklı olan yiyecek hangisi ise tik atmamız istenmekte. Bu şekilde burada birinci testimiz, burada ikinci testimiz bulunmakta. Şöyle devam ettiğimiz zaman burada bir böcek, burada bir böcek oteli ile ilgili şiirimiz bulunmakta arkadaşlar. Buraya yine e, çerçevenin içerisine şekiller çizmeniz istenmekte. E, bu şekildeydi arkadaşlar bu kitapçığımız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. En arkasında her kitabın farklı görev kartları bulunmakta arkadaşlar. Akıl oyunumuz var. E, makasla gösterilen yerlerden, çiziklerden kesmeniz ve sonrasında parçaların aynılarını tamamlamanız istenmekte. Dördüncü kitapçığımız bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.